Arkadaşlar hepinize merhaba. Yepyeni video ile yine sizlerin karşısındayım. En son ne yapmışız? doksan ikinci günde bırakmışız. sekiz bin dokuz yüz yetmiş iki dolar bakiyemiz varmış. Şimdi çalışan ödemeleriyle biraz, biraz düşecek onlar. Size zahmet videoya girmeden, yeni güne başlamadan kanala abone olup like atarsanız çok seviniriz efendim. Yeni güne başlayalım. Şimdi makarnanın fiyatı, yumurtanın, elmanın fiyatı. Tamam. Bunları hemen ayarlayalım. Çık abi aşağıdan yukarıya. Elmanın fiyatı düşmüş. on yedi yirmi beş. Allah'tan bir önceki videoda elma siparişi vermedik de şimdi vereceğiz. E, yumurtanın fiyatı da düşmüş. Yumurtanın fiyatı daha ne kadar düşebilir bilmiyorum. Oysa ki bizim burada her gün yumurtanın fiyatı uçuyor gidiyor. dört nokta sıfır üç. Tamam. Şimdi sekiz bin dolar bakiye. Maşallah diyerek günü başlatalım bakalım. Siparişi verdik mi biz? Elmalarımızın siparişini falan verelim. altı bin sekiz yüz dolar. Biraz kötü oldu sanki be ha? Araba alsak mı acaba ya? O arabaya gerçi içine ne koyacağız ki biz bu arabanın ya? Bisikletin arkasına da bir şey koyamayız. Scooter alsam scooter'ın içerisine bir şey koyamayız. Nasıl yapacağız ki? yedi bin beş yüz. Hmm. Bize on iki beş yüze kamyonet lazım. Net. on iki beş yüze net kamyonet lazım yani. bir, iki, üç. Abi çok para gidiyor işte böyle. Çok para gidiyor ya. Ben o toptancıdaki fiyatları gördükten sonra vallahi ben bu- bizim bize getiren toptancıya para vermek istemiyorum ya. Abi o fiyatlar neydi öyle ya? Harbiden neydi yani o fiyatlar öyle? Şuraya bak, bizim bunu aldığımız fiyata bak, bir de adamın orada sattığı fiyata bak. Hani kaykay alıp gidip alsam yine olmaz. Şu on iki beş yüz acil tamamlamam lazım. Gerçi bu videoda daha var ya. Bu videonun bizim ikinci günümüz var, şeyimiz var. Hiç problem değil. Söylememiz gerekeni söyleyelim abicim. Zaten kredileri ödemeyeceğiz belli bir süre. Belli bir süre ödemeyeceğiz. Çünkü bunları ucuzdan alacağız ve ucuzdan satacağız ve dükkanımıza çok güzel şeyler yapacağız arkadaşlar. Dükkanımıza adeta mükemmel şeyler değil mi? Kayıt tamam. Dükkanımıza adeta mükemmel şeyler yapacağız. Gönder. Gönder gelsin kanka. Şimdi. Ee, tamam. Hmm, bu raflar da okey. Spagettilerimiz iki tane alalım. İki tane senden alalım ve söyleyelim gelsin. yüz elli dolar yüz elli dolar gidiyor vallahi. Ben anlamadım bu işi. Tamam, sıkıntı yok. En azından buralar raflarımız maşallah maşallah yavaş yavaş her şeyimiz doluyor. Çok iyi. Durun ben bir de şu toptancılardan şunları bir halledeyim. Şu arabamı ben bir çözeyim. Bak o zaman nasıl olacak biliyor musun? Bak o zaman nasıl olacak biliyor musun? Of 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 of. Hadi be oğlum. Hadi be oğlum. Lütfen daha fazla müşteri lütfen. Hızlanın. Allah aşkına hızlanın. Daha fazla müşteri ne olursun. <laughs> Araba almam lazım. Bekliyorum ben şu an böyle dışarıda bekleyeceğim arkadaşlar. Böyle aynı bu şekilde. Hadi hep beraber bekleyelim. Bekle abi. Bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Yani müşteri gelecek ki bizim çark dönsün. Bekle. Ben de biraz telefonla ilgileneyim. Bekle.
Bekle. Telefonu bir de mesaj atayım abi. Tamam şimdi gel bakalım. Gel bakalım Brutus. Haydi biz de size bir yardımcı olalım. Gerçi full şey ya. Full bu bunlardan. Sıkıntı yok yani, bunu hallederiz. Haydi bakalım. Ya araba var ya şu an yemin ederim. Hani bir tane daha şurada bir kredi olsa bana deseler ki bak burada banka sana bir tane daha kredi veriyor banka. Ben derim ki abi gerçekten gönderin gelsin. Benim onu almam lazım çünkü. Benim onu almam lazım. Bak benim onu almam lazım. Başka kaçarı falan yok yani bu işin. Gerekirse abi ürün bulunmasın. Tamam mı? Bak gerekirse ürün bulunmasın. Gerçekten gerekirse ürün söylemeyeyim. Aa, gerçi dur ben şu alkolcüye koşacağım hemen iki dakika geleceğim. O zaten orada bütün işleri halleder. Ucuz ucuz alacağım abi. Buradan geçebiliyoruz mu? Ya hadi bırak abi, ben buradan geçerim vallahi. Geç abicim. Geç tamam ha. Bak olay bitti. Olay bundan ibaret. Bir. Ha pardon. Bir. Gerçi bir dakika dur bakayım. İki dersek. Şimdi. Hmm. O zaman bunu böyle alacağız. Tamam. Al abi, yapacak bir şey yok. Ben buradan malzeme taşıyacağım. O raflara zaten bir sürü para gidiyor. Ben gerekirse buradan raflara malzeme taşırım abi. En azından benim bir tane rafım pahalı pahalı ürün istemiyorum ben. Bir tane rafımda. Pahalı pahalı ürün değil de ucuz ucuz ürün alacağım. Anladın mı? Al mesela koy buraya. Koy. Elemanlar zaten dizecek onu. Bak geldiğimde bakacağım. Elemanlar zaten dizecek. Orada çark dönüyor. Ben gerekirse buradan koşarım abi. Bak gerekirse buradan koşa koşa gider. Ürünlerimi alırım oraya getiririm. Biraz fedakarlık yapacağım. Yapacak bir şey yok. Biraz fedakarlık yapmak zorundayım. Al abicim ürününü. Yarı yarıya abi. Ne gerek var şimdi ben onu oraya alayım ki? Bak vallahi sinirleniyorum. Kendi toptancımı tam bizim kapının önüne kadar bırakıyor ama ben o kadar para veremem. Kimse vallahi kusura bakmasın. Bak adam bak götürdü. Bak kaldı mı hani? Bak direkt götürdü ya. Abi adam direkt götürüyor. Kalmıyor, ürün kalmıyor. Kapının önüne koyar koymaz zaten koyuyorlar yani. Götürüyor. Koş abi, yapacak bir şey yok. Koş koş koş. Zaten bunlar en pahalısı tutuyor. En pahalısı bunlar tutuyor. Al kanka bundan. Bak neden? Görüyor musun? altmış yedi buçuk. Ben neden vereyim ya? Bu fiyatları gördükçe vallahi benim toptancıdaki, toptancıdaki fiyatlar benim gerçekten canımı sıkıyor yani. Harbiden sıkıyor. Koyun kanka bununla. Koy abicim bununla. Dizin gençler. Dizin onunla. Al abi. Al. Götür diz getir yani. Kar oranımı yüzde yüz katlayacağım ya.
yüzde yüz değil de yüzde elli mi katlıyorum? Her neyse abi. Yani kaç katlıyorsan katlayayım, problem değil. Al abi bundan da altmış dolar. Paraya bak. Paraya bak ya. Paraya baksana abi, altmış dolar. Bir şey demek istemiyorum. Susma hakkımı kullanıyorum. Biraz sinirlenip susma hakkımı kullanıyorum. This. This. This abi. This, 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 this. Olay bitti. Bu kadar. Alkol rafına veriyoruz. Deli gibi para abi. Gerek var mı ya böyle bir şeye? bir, iki. Hadi bunları söyle. Hadi bunları söyle. Bunlara tamam. Bunlardan yana sıkıntı yok. Onları söyle. Cips. Hadi cipsi söyle. Hadi cipsi söyle. Tamam. Hadi bir, iki, üç. dört tane. Hadi bir, iki, üç. Hadi bunu da söyle. Tamam, ona da eyvallah. Bunlar ucuz ürünler. Şimdi bir tane daha ondan alacağız, geleceğiz. Abi diz koş. Yapacak bir şey. Araba alana kadar bu sistem devam. Araba almam lazım ya. Bu sistem devam. Benim çünkü param birikmesi lazım. on iki bin beş yüz ki ben tahmin etmiyorum yani o kadar şey çıkacağını. Hani o kadar alabileceğimi ben tahmin etmiyorum. Var mı burada bizim başka bir şeyimiz? Evet bak yirmi bir dolar. Bitti gitti. Al abi senden bir tane daha. Gel bakalım kardeşim. altmış. Bir be- bebek gibi ya. Kamyoneti alırsam benim kafa daha rahat. Bak kamyoneti alayım. Hepsini toplayacağım. Keşke şöyle bir on on beş bin dolarlık kredi olsa da onu alsam ya. Vallahi bak keşke öyle bir kredi olsa. Öyle bir şansım keşke olsa da. Söylesem o gelse ya. Tamam. sekiz bin üç yüz. Bugün burası on bin yapar mı? Bu dükkan daha zaten daha yeni dokuz oldu. on bin yapar mı acaba bugün burası? bin beş yüz dolarlık daha yapar mı? Çikolata barı. Vallahi çikolata barı ben şimdi söyledim ya. Haklısın yani, bir şey diyemem. Çikolata barı şimdi söyledik. Yalan yok. Çikolata barı şimdi geldi. En azından buradaki dolaplarımız şunlar falan çok para tutuyor. Hemen arka taraftaydı. Gerçi dur bakalım orada. Şuradan geçebileceğimiz yer var mı? Hemen alıp gelebileceğimiz. Keşke böyle sürebileceğim bir araba olsa. Yani şunlardan dur bakayım bir. Hemen arka tarafım bak. Gördün mü? Ne var burada? Büyük sushi. Al kardeşim. Büyük sushi zaten sürekli bitiyor. Al yetmiş dolar. Al. Kaç paradan düşmüş? Gördünüz değil mi? Kaç paradan düşmüş? Sürekli biten bir şey. Deli miyim abi ben? Bitti ya, bu saatten sonra imkanı yok. Bak. Büyük sushi. Ha, bitmemiş gerçi. Yani şey bitti. Benim öyle şey almam bitti yani artık. Arka tarafa koşarım direkt. Bak abi buradan. Koş arka tarafa. Hallet halledebildiğini. Bakacağım ben şimdi oradan. on bin dolar yaparsa bugün burası güzel. Yukarı taraf bizim dükkan on bin dolar yaparsa güzel. Gel kardeşim. Benzin doldurmayı falan da öğreniriz yani. Hiç problem değil. Yeter ki ucuza ürün alalım. Şimdi burada ne varmış? Makarnamız sekiz dolar. Gerçekten bak bir fiyat incelemesi yapacağım ben şimdi. on dolar ya. Süte bak yüzde elli indirimde.
Var mı burada? Ya şunlar var ya bak benim belimi o kadar büktü ki. Önceki videolardan izleyenler bilir. Bak şu biftekler miftekler benim belimi o kadar büktü ki. Önceki videolarda. Ben bunlar raflardan hani bu ürünler olmadığı zaman şunları söyleyeceğim diye var ya neler neler yaşamıştım. Şu sushi'ler ya. Şu sushi'ye bakar mısın abi? Paraya bak ya. Yani bir şey demek istemiyorum. Yumurta fiyatlarına bakar mısın? Allah aşkına süt fiyatlarına bakar mısın ya? Şuraya bak yüz kırk üç neredeyse ben buraya üç yüz dolar para ödüyormuşum ya. Gel abi buraya. üç yüz on yedi dolar para ya. Bir şey demek istemiyorum. Bir şey demek istemiyorum. Araba almak istiyorum. Gerçekten araba almak istiyorum. Hiç başka bir şey söylemek bile istemiyorum yani. Hiç hem de ya. Yolları ezberlememiz lazım. Tamam. Gönder abi, on bin dolara geçti. Belki on bir bin dolara bile para yapabiliriz. Bak, bak geleceğim abi toptancıya. Benim bütün moral kaçacak. Gel bir kardeşim. Bizim neden o kadar belimizin büküldüğünü göstereyim. iki yüz seksen yedi dolar para abi. Şuraya bak. iki yüz seksen yedi dolara ya. Anladın mı? Bir de adam saat dokuzdan sonra sana mal getirmiyor. Sepete ekle üç yüz on yedi dolar para abi. Hani şuraya bak, ben bunu yarı yarıya söyleyeceğim ya. Benim buradan zaten yüzde yüz benim karım oluyor. Gönderin beyler son müşterileri, hadi bakalım. Bu zamana kadar kendimize yazık etmişiz. Ben onu anladım. Bak şu zamana kadar kendime yazık etmişim. O battığımız günler var ya, batıyorduk ya yerin dibine, hani böyle girdik çıktık ya yerin dibine. O günler gerçekten boş yere stres yapmışım. Boş yere kendime yazık etmişim. Markete isim ver diyor. Markete isim izin vereyim de abicim. Yönetimden gel. Faturaları bilmişim. Depo özelleştirme. Mağaza adı iki yüz elli dolar. Ver kardeşim markete ismini. Süpermarket değil. Özkaya Market. Tamam. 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 Arka plan rengini değiştir. Arka plan rengi nasıl olsun ya? Gerçi böyle olsun ya. Yazı rengi. Ha, gerçi böyle iyi ya. Maliyet tamam. Tamam, ne bu? Şimdi marketten bir boya alıp duvarları boya. Tamam kanka, bunları da alalım. Gerçi dur bir dakika. Günü bitirelim öyle alalım. Gençler bitti mi işleriniz? Tamam, okey misiniz? Dışarıda malzemeler sıkıntı yok. Bir sonraki güne doksan üçüncü günün sonuna geldik. Bulunmayan ürün sekiz sıkıntı yok. Memnun müşteri elli altı on bin yedi yüz. yedi yüz zaten veririz. Aynen öyle. on bin dolarla güne başlarız abi. Lepiste siyah fiyatı artmış. Hemen gel şuraya abi. Hemen gel. Fiyatlandırma. Ya ver abicim. dört nokta sıfır üç. Tamam. Aç hemen dükkanını. Aç hemen dükkanını. Marketten bir boya alıp duvarları boyayacağız. Tamam. Toptancı. Boya. Ee, içerileri hangi renk yapalım acaba? Sarı zaten artık baydı yani artık sarı. Işıkları aç abi.
Ee, siyah çok kapatır. Siyah çok kapatır. Şunu yapsak. Ya ben yine siyah alacağım ya. Ben yine siyah alacağım. Yapacak bir şey yok. Ben yine siyah alacağım abi. bir, iki. Kaç duvar boyuyor acaba bu? üç, dört, beş. Kaç duvar boyayacaksın sen? Ona göre çünkü maliyeti hesaplayıp yani almayacağım. Kovada boya kalmadı. Siyah nasıl durdu arkadaşlar? Siyah bir şey değil mi? Harbi çok asil durdu ya. Tamam. Tamam tamam güzel. Sıkıntı yok. Biraz daha bekleyeceğiz. O ürünleri alacağız. Önemli olan şimdi ne yapacaktık? Abi şu tab bir kapatalım ya. Tamam. Ürün miktarlarını. Bu ne abi? O ürünün toplam miktarını gösterir. Araç çarkını açmak için tabletini tab tuşuna basılı tut. Bir sipariş ver. Ha, tabletten sipariş ver diyor. Zaten sipariş verecektik. Ekmek verelim. üç tane. Bir tane bundan verelim. Farklı burada ürünümüz e, var mı? Ver abi, bundan da sipariş ver. Tamam, bunu da hallettik. Marketin bir beyzbol sopası satın al. Hemen marketten alalım abi. Ürünler, mobilyalar. Mobilyalardan bulunur ya o. Nerede? Aletler. Ha, yüz dolar. Tamam abi, bunu da aldık. Tamam, bunu da aldık. Araç çarkını açmak, beyzbol sopasını tab tuşuna basılı tut. Hırsıza vurmak için sopayı kullan ve çaldığı eşyaları düşür. Şüpheli gösteren müşteriler, şüpheli davranış gösteren müşteriler hırsızdır diyor. Şimdi kardeşim şüpheli davranış gösteren müşteriler hırsızdır da ben bunu nasıl anlayabileceğim? Yani şüpheli davranış nasıl göstermesi lazım? Onu nasıl anlayacağız mesela? Bir bakalım, bir keselim yani müşterileri. Ne yapalım? Elde sopa bekleyeceğiz. Tamam. Elde sopa artık bekleyeceğiz. Güvenlikle alakalı da sıkıntı var yani. Güvenlikle alakalı da sıkıntımız var yani, anladın mı? Şüpheli kim davranıyor? Var mı lan şüpheli davranan? He? E bunların hepsi normal. Normal müşteri hepsi. Ya keşke böyle üstünde ünlem ünlem böyle ufak böyle bir şey olsaydı acaba, böyle yakalayabileceğimiz ünlem falan gibi. O da yok. Yok ki. Abi ben nasıl yakalayacağım bunları? Müşterileri. Şüpheli olup olmadığını nasıl ben anlayacağım? Anlayamam ki.
Şu acaba... Allah Allah. Kafa bak şimdi ona takıldı benim kafa. Müşterilerin sıkıntı olup olmadığını nasıl ben anlayacağım? Nasıl anlayacağız yani? Herhangi bir sıkıntı var mı? Ben göremiyorum. Abi bence bundan yana sıkıntı yok ya. Bu, bu şu an bence geliştirilme aşamasında. Bence. Öyle bir şey olabileceğini ben zannetmiyorum. Ay, kim adam gelecek çalacak ya bizim marketten falan filan bir şey. Hiçbir şey yok yok o, o, o bence geliştirilme aşamasında. Kesinlikle. Devam et. Ben çünkü onu anlayamam yani. Ekmekleri diz babacığım. Tamam. Hadi son iki bin beş yüz dolara ya. Allah aşkına hadi. Hadi gözünü seveyim hadi. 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 Bak kaçıyor mu şimdi bu? Ben buna şimdi sopayla bir tane indireyim desem. Bana neden vurdun? Zaten sen ne yap- Aa! Marketimizin elli C P'si gidiyor. Marketin seviyesi düşüyor ya. Bir tane daha yapayım. Aa, çok düşüyor. Dur bir tane daha vursam. Çok gidiyor. Gerek yok abi. Kafaya göre öyle ben millete vuramam. Abi aman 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 aman. O topa hiç girmeyelim. Ben güvenlik görevlisi alırım. Sıkıntı yok. O onu halleder. Problem değil. Şimdi bizim daha büyük bir derdimiz var. Ne o? Araba. Arabayı çözersek ne çözülüyor? Toptancı işleri. Toptancı işleri çözülürse ne çözülüyor? Tabii ki ucuza. on bin yedi yüz. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Çok az kaldı. Gözünü seveyim hadi. Hadi yavrum. Hadi yavrum. Hızlan kardeş sen de. Hadi bakalım. on bin dokuz yüz altmış. Haydi yavrum, bir araba alacağım. Her yeri fırlayacağım, geleceğim ya. Ya bunu söyle madem, ne yapayım söyle ya. Gel madem gel. Gel. Gel hadi, maksat eksik ürün bulmasın gel. Hadi. Haydi bakalım. on bir bin, on bir bin yüz yedi. Hadi koçum, hadi koçum, şu akşam saat hemen halledin ya. Sen ben seni biraz hızlandırayım. Hadi bakalım. E neden böyle oldun? Ha tamam dur, buna biz yardım edelim. Adam orada çünkü takıldı kaldı. Bak gözünü seveyim. Uf. Bir sıkıntı çıkmasın ya lütfen. Heh aynen tamam. Bak bir sıkıntı çıkmasın ne olursun. Ne olursun bir sıkıntı çıkmasın hadi. Hadi bak ne olur. Ne olur Allah aşkına ne olur. Hadi ya. Ha nasıl? Aa ben bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Bir şey deneyeceğim. Gerçi o bizim raftaki şey de. Bizim acaba bu tabletten şeyler gözükecek mi? Şuradaki hani bizim markete bu lazım mı değil mi? Ona bakacağız. Var mı öyle bir seçenek? Var mı öyle bir şey? Yok galiba. Yok değil mi? Ha, bir dakika şöyle yapsak. Aa, Ama onu artık sayımını biz yapacağız. O kadar da değil. Hadi on iki bin beş yüz, hadi lütfen. Hadi on bir bin beş yüz, hadi lütfen. Çok az kaldı. Vallahi çok az kaldı. Hadi bu video bari bu arabayı bir alalım. Çözelim bu işi be. Ne olursun hadi be. Maşallah müşterilere bak. Allah'ım çok iyi. on iki bin beş yüz hadi. Hadi geldi. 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 Hadi. Kamyoneti alacağım. Kamyoneti. on bir bin. Gençler biraz hızlı. Lütfen. Hadi bakalım. Hadi bakalım gençler. Burada eksiğimiz var mı? Şundan var ama saat zaten dokuzu geçti ya. Sıkıntı yok. Aman bu saatten sonra ne olursa olsun. Arkadaşlar biraz hızlı be. Hemen müşteriler hemen gönderelim. Hadi bakalım hızlan. Hadi bakalım sen de. Hadi. Hemen gönderin. Gönder gönder. on bir bin sekiz yüz hemen gönder. Bu ne böyle? Hadi. Kanka sen de biraz hızlanırsan sana zahmet. Hadi bakalım kardeşim on iki bin beş yüz hadi kurban olayım, hadi kurban olayım. Vallahi geldi. Vallahi geldi on iki bin beş yüz hadi. Hadi arabamı alacağım. Hadi bak orada zaten saat dokuzdan sonra bir şey yok hadi. on iki bin yüz. on iki bin üç yüz. on iki bin dört yüz de. Hadi. Yok mu müşteri? Hah geldi. Hadi koçum. Hadi koçum benim. Hadi koçum benim. Hadi koçum benim. Hadi koçum. Gerçi burası yüz dolar tutmuyor. Kaç para tutuyor burası? altmış sekiz, yetmiş beş dolar. Ee, sen de biraz hızlı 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 hızlı. Hadi. kırk, altmış. on iki bin beş yüz satın al Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım geldi vallahi arabam geldi. Nasıl yapacağız şimdi? Abo. Abo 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 abo. Abi doldur getir, doldur getir. Çok iyi hızı da. Anam anam çok pardon. Çok pardon. Çok pardon. Bunun hasarı falan nerede gözüküyor ki? He? Bunun hasarı falan var mı ki? Çok pardon kardeşim. İn. Tamam. Arabamızın herhangi bir hasarı var mı? Şimdi. Bir. <laughs> Tamam. Diz bakalım biraderim. Diz bakalım. Diz şöyle. Bir. İki. <laughs> Çok iyisin be birader. İki. Araçtan artık düşerse yapacak bir şeyim yok. Gel kardeşim sen de. Var mı burada alabileceğimiz? Gel bakayım sen de. Diz abicim arabaya. Diz abicim. Diz abicim. Diz sen böyle. Heh tamam gel. Aa, pardon pardon pardon. Çok pardon. Şurada böyle aslında böyle heh böyle geçelim. Tamam kardeşim. Diz sen böyle. Sen de gel. Sen de böyle koyalım. Tamam güzel. Güzel çok iyi. Bitti bu kadar. Olay bundan ibaret işte ya. Olay bundan ibaret işte kardeşim. Yapacaksan böyle iş yapacaksın ama toptan iş yapacaksın. Toptan.
Gerçi bunun... Heh, tamam. Benzin giderlerimizi falan hesaplayacağız. Sıkıntı yok. Toptan iş yapacaksın ya bu şekilde. Aynı bu şekilde devam. Diz kardeşim. Diz. Gel. Yarı yarı. Yükle yükle geç. Yükle yükle geç. Diz kardeşim. Diz. Olayı bitir. Var mı burada bir emre herhangi bir şey alabileceğim? Tamam gel. Küçük küçük. Doldur. Tamam. Bundan bir tane daha acaba alabiliyoruz mu? Doldur abicim. Var mı yer koyabileceğimiz? Tamam. Üstüne de çıkabiliyoruz. E ben daha ne isteyeyim ki? Mis gibi. Var mı bir tane daha yer? Varsa bir tane daha söyle hemen gelsin. Alıyor mu üstüne? Alıyor mu şöyle? Olmaz mı be? Olmaz mı be? Bunu nasıl yapacağız? Olmaz mı be? Olmaz mı be? Şaka mı yapıyorsun sen ya? Allah aşkına şaka mı yapıyorsun sen ya? Yer olmaz mı ya? Al bir tane daha kardeşim. Şuranın güzelliğine bak. Şu manzaranın güzelliğine bak. Bak al bedavadan. Gel. Var mı o diğer ürünün küçüğü nerede? Küçüğü nerede o ürünün? Küçüğü yok. Küçüğü nerede ya? Arkadaş küçüğü nerede o ürünün ya? Tam bundan aldık. Ha burada. Gel. Kardeşim gel. Gençler. Bak olay böyle çözülür. Bak bir olay en kısa sürede nasıl çözülür derseniz aha da böyle çözülüyor. Al bakalım. İnşallah toptan da sıra yoktur. Yani sıra dediğim hani bu alabileceğimiz farklı bir maksimum kapasite yoktur. Al kardeşim. Biz. Biz dükkanımıza biz şey yaparız yani. Özen gösteririz. Bakarız dükkanımıza. Bak abi. Uğraşacaksın. Dükkanın varsa uğraşacaksın. Diz. Diz bunlar ömürlük alacaksın. Diz bunların hepsi indirimde şu an. Diz. Diz getir. Diz getir, bunların hepsini ömürlük alacaksın. Diz. Diz kardeşim. Ha bak neye uğraşmam? Açık ve net söyleyeyim. Ee, şey ürünlerine uğraşmam. Nasıl desem. İşte ee, şey var ya, manav ürünleri. Bak manav ürünlerine gerçekten uğraşmam. Manav ürünlerine gerek yok abi. Ben zaten bundan edeceğim kar bana yeter. Bak şu aldığım ürünlerden edeceğim kar var ya bana hayli hayli yeter. Şuraya bak, aldığım fiyata bak Allah aşkına. Aldığım fiyata bak, yarı fiyatına aldığım fiyata bak. on iki dolara alıyorum ben bunu ya. on iki dolara bana bunun maliyeti var. on iki dolar. Şaka gibi. Ama gerçek. Yükle yükleyebildiğin kadar. Çünkü niye biliyor musunuz arkadaşlar? Yükleyeyim ki şöyle basayım abi. Ha, bir dakika, bir dakika. Tamam. Sen de gel. Sen de geç böyle. Sen de bakayım. Sen de geç böyle. Seni de alalım. Ha, gerçi şu araya koyabiliyoruz mu? Yok koyamıyoruz. Sen gel. Buranın üzerine olabiliyor mu? Buranın üzerine de artık olmuyor galiba. Aa.
Sen böyle. Seni de alalım. Sen de gel böyle. Tamam. Mis gibi. Alır mı daha araba? Alır. Alır alır. Alır, buradan da alır. Şu ufaklardan da alalım. Şu ufaklardan da diz kardeşim. Bir hafta daha geçer buraya. Gel sen de. Tamam. Ufakları en azından çözmek için. Arkadaş hemen geldim. Hemen şu son ürünümü de alayım. Hemen geldim. Çekeceğim hemen arabayı. Hemen çekeceğim arabayı. Yeter. Bu ne? E tamam, niye kapanmıyor? Yapacak bir şey yok o zaman. Aa! Ne oldu? Ne oldu be? Arabaya ne oldu ya? Niye böyle bir şey oldu arabaya? Arabam nerede? Ne yaptım ben? Arabaya ne yaptım? Basılı tuttum üstüne. Abi niye böyle oldu? Benim arabam nerede ya? Lan ben ne yaptım arabaya? Ne yaptım ben? Basılı tutunca ne yapıyormuş buna? Abi ne yaptım ben? Aracı düzelt dedim. E tamam. Sıfırla. Sıfırla. Park yeri boş değil. Abi ne yaptım ben buna ya? Bunu sat bakayım bir. Sıfırla kanka. Heh. Tamam. Tamam. Şimdi ne yapacağım biliyor musun? Aa, gerçi onu oraya götüremiyoruz değil mi? Ana! Arabayı kendimiz taşıyacağımıza oradan öyle götürüyoruz. Tamam. Arabayı aslında bak. Kafa bu. Bak yemin ediyorum bu var ya kafa. Bak yemin ediyorum bu var ya kafa. Bir dakika, yere düşenleri alacaklar mı? Ona da bakacağız. Ona da bakacağız. Bu var ya, yemin ediyorum kafa. Arabayı orada bırakacağım. Arabayı dizeceğim. Ondan sonra arabayı ne yapacağım? Öyle yapacağım. Arabayı tekrardan buraya getirteceğim. Direkt pıt diye koyduğum gibi buraya gelecek. Tamam, mükemmel. Oyunun bir ufak bug'ını bulmuş olabiliriz. Bebek gibi. Devam edelim. Yerdekini alacak mı onu merak ediyorum. Çok iyi be. Dizin kardeşlerim. Dizin buranın hepsini dizin.
İlki tam yerdekini aldı. Mükemmel. Olay biter abi. Kapat abi bugünü. Bitti. doksan dördüncü günün sonuna geldik. Memnun müşteri kırk altı. Bunu ben şu an takamam. Ben şu an bunların hiçbirini umursayamam. Ben bifteğimi, pirzolamı, alkollü içeceklerimi ben zaten yarı fiyatına alıyorum. Benim kafam rahat. Toplam karı yok. on bin liramız gitmiş. Problem yok. No problem. Bakiyemiz bin dolar. Hiç problem yok. Ertesi güne başlayacağız. Bakiye inecek sıfıra. No problem. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Aracı alacağız dedik. Aldık aracımızı. Bu saatten sonra toptancı benim kardeşim. Hiç kimseye ihtiyacım yok. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Öptüm kocaman. Hadi eyvallah.